Amanın amanın kim gelmiş? Benim kirli paşam gelmiş. Ne? Ne? <laughs> Tamam bak mamanı koydum koydum hadi. Mamanı ye oğlum. Bak minderini yüzünü de değiştirdim. Paşam her gün geliyor. Her gün. Her gün. Her gün burada benim paşam. Oğlum bugün biraz sanki temiz misin ne? Güneşlendin mi? Ne yaptın? Kendini mi temizledin dışarıda? Bak bak nasıl da yiyor bak. Her gün burada, her gün. <laughs> Diyor ya her Allah'ın günü burada. Vallahi aferin buna ya. Yemin ederim bir de diyorlar ya hani ne bileyim ben erkek kediler falan böyle terk ediyor bölgeyi bölgeyi bilmem ne. Yo benim paşada öyle bir şey yok maşallah. Oğluma nazar değmesin. Her gün beni ziyarete mutlaka geliyor. Her gün. Heh, mamişkoyu da yiyor. Oo bak bak oy annesi. Şimdi ne yapacak biliyor musunuz? O yiyecek. Bak suyun da zaten şeyde e, dolabın üzerinde de suyu var. Gidecek oradan da suyunu içecek. Geçecek buraya yatacak. Uyuyacak. Ondan sonra tekrar uyanacak. Mamişko yiyecek. Suyu içecek. Yatacak. Dinleniyor. Ama gece saat on iki on bir olduğu zaman kapının önüne gidiyor. Ayşeciğim kapıyı açar mısın? <laughs> Miau miau. Bak. Anne ne oldu? Anne ne oldu? Anne ne oldu? Oğlum ne oldu? Ne oldu? Gözüne bir şey mi kaçtı anneciğim? Bir şey mi kaçtı gözüne? Ne oldu? Yat. Yat. Nereye oğlum? Paşam nereye gidiyorsun anneciğim? Nereye gidiyorsun? Ne oldu? E, yatıp uyuyorduk ya, ne oldu? Gözüne bir şey mi kaçtı acaba? Ne oldu anneciğim? Geç. Hadi paşa, ne yapacaksın? Bulaşıkları ne yapacaksın? Sen mi yıkayacaksın tekrardan? Ne yapacaksın acaba? Hı? Oğlum. Paşam. Ne kokluyorsun lan orada? Ne var? Ne yapacak bu? Bulaşık mı yıkayacak? Ne yapacak? Beğenmedin mi makinenin yıkadıklarını yoksa paşa? Ha? <laughs> Oğlum. Ne yaptın? Makinenin yıkadığını beğenmedin mi? Sen de mi yıkayacaksın? E tamam, buraya şimdi niye çıkacaksın sen? Ha? Seni çakal, oraya kuşlar su içmeye geliyor. Öyle bir dünya yok. Bak. Paşa ayıp ama yaptın. Sen onları ı yakalarsın, ı yakalarsın. Cam açık değil. Kendine ne zannediyorsun sen? Öyle bir dünya yok. Zarar verme onlara. Eşek herif. Nasıl saldırdın lan öyle?
Maymun. Çıkamazsın ki, istese de çıkamaz. Kuşlara su koyuyorum da sürekli şuraya. Oradan gördü ya kumruları. <laughs> Kumruları gördüğü için paşa ya bardağı deviriyorsun ya. Yapma. Ay senin ben çocuk gibi, sen nasıl bir pis bir şey oldun oğlum. Ya paşa ayıp ama yaptığın ya. Ay ya. Vallahi ayıp yapıyorsun he. Dur kafama da zıplama. Kaldırayım. Allah'ım ne keşfetmeye çalışıyorsun sen? Kuş mu keşfediyorsun orada? He? <laughs> Eşekçi paşa. Bak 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 bak. Maymun nasıl saldırdı? Bak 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 bak. Oradan çıkmaya koy. Senin koca kafan oradan sığar mı? <laughs> Gel lan buraya. Gel buraya. Kapatacağım şimdi hocamı. Vallahi oradan bak bak çıkmaya çalışıyor. Bak bak. Şşt. Gel. Paşa gel. Orayı, kap orayı kapatacağım anneciğim. Kapatacağım. Sen kuşları yakalamaya çalışıyorsun. Burası da bahçe. <laughs> Bir sürü kedimiz var. Dolu dolu dolu. Gel buraya gel. Hadi yerine geç paşa paşa. Geç yerine geç. Geç hadi. Hadi. Aferin. Geç yat. Uyu. Kuşu muşu unutacaksın. Tamam mı? Zihninden şu karpuz kafandan o kuşları sileceksin. Neyi karpuz kafandan? <laughs> Karpuz gibi kafası var oğlumun. Ee, yok yok bugün paşayı biraz temiz gördüm. Temizlendik mi biz ya? Sen ye, senin kuşlarla ne işin var ya? Maman önünde, Allah Allah. Yediğin önünde, yemediğin arkanda hesabı işte. Yat keyfine bak, şimdi o camı da kapatacağım. Yazık kuşlar nasıl korktu kaçtı, ürktü ya, yazık. Zaten kumrular çok ürkek hayvanlar. Üzüldüm onlara da. Her gün gelip sularını içiyorlar onlar. Çok seviyorum kuşları da. Alıştıkları için yani inanmazsınız orada yani nasıl söyleyeyim size, dört beş kaselik bir su var o suyun içerisinde. Mesela sabah koyuyorum, akşama su bitmiş oluyor. Gece hemen takviye yapıyorum, dolduruyorum. Sabahın erken saatinde Allah'ım camın önünde bir kuş sesleri oluyor. İnanılmaz derecede. İnanılmaz hem de. İçsinler, onlara da yazık. O da canlı. Çok da masumlar bir de. Çok ürkekler, çok da tatlılar. Hepsi bir arada. Bizim paşa yemeğini yesin bakalım. Ondan sonra da yatsın güzel. Hadi hadi. Sana ninni söylemeyeceğim. Geçen de ninni söylemiştim. Şimdi ninni söylemeyeceğim. Ninnisiz uyu. <laughs> Paşa. Paşa diyordur. Ayşe benimle ne konuşuyor acaba? Merak ediyorum. Kesin diyordur yani. Ayşe ne konuşuyor acaba?
Ne, ne söylüyor Ayşe bize? Ne, ne söylüyor? Hadi bakalım. Bizim paşamız yemeğini yesin, yatsın uyusun, dinlensin. Bak, karpuz çocuk gözü kapalı yemek yiyor. O kadar uykusu var. Hadi yat yat. Hadi. Arkadaşım niye yatmıyorsun sen? Orayı kapatayım öyle mi yatacaksın? Sen var ya nasıl bir... Yok ya, daha çok beklersin paşa. Geç yerine geç hadi. Paşa bakma bakma yok. Gel buraya dışarıya gel. Gel lan. Gel. Gel. Paşa. Gel. Gelsene. Paşa. Paşa. Paşa yanıma gel. Gel. Paşa gel. Paşa. Paşa. <laughs> Sandalyeye sevdirmeye çalışıyor kendini. Gel buraya gel. Gel. Arkadaşım ağaçlara çıkıyorsun, ağaçlara tırmanıyorsun bahçede, görüyorum seni. Sen hala kime sevdirmeye çalışıyorsun burada? Gel karpuz, gel. Karpuz kafalı paşa gel. Hadi bekliyorum yerinize. <laughs> Sev diyor ya. Oğlum. Severim ben seni. Paşam benim. Sevmem mi? Dört yaşına giriyor. Dört yaşına, dört, dört. Dört yaşında bir çocuk oluyor artık. Yat be yat. Biraz daha mama koyayım. Azıcık daha mamasını doldurayım onun. O şimdi yatar uyur kalkar mama yer. Yatar uyur kalkar mama yer. Ne? Surata bak. Surata bak, plastik burun. Bir de pembe burun var. Ne biçim erkeksin lan sen, burnun pembe. Şuna bak. <laughs> Ya telefonu mu sevdiriyor? Anne balı ne yapıyorsun? Ne yapıyor bu, ne yapıyor, ne yapıyor? Hadi yat. Gel. Kızma. Kızma bana. Bana kızma. Bana kızma. Poşeti alayım dedim oğlum, bir şey yok. Poşet var paşa, poşeti alacağım. Kızma be. Ne bu sinir bugün? Çok agresifsin. Çok agresifsin. Ha poşeti bırak beni mi sev diyorsun? Çok agresifsin. Dur lan, saldırmayasın bana. Bazen yapıyorsun he. Aha vallahi yapıyordu. <laughs> Paşa ayıp ama ya. Besle kargayı oysun gözünü gibi oldu. Gel buraya. Gel.
<laughs> Lafımı da dinliyor ama bu arada. <laughs> Yakışıklı. Paşa elime ısırıyordu. Niye yapıyorsun bunu? Niye yapıyorsun? Tamam başını okşayayım. Böyle yapayım. En mantıklısı bu. Aa manyak be bu. Çıldırmış. Sen niye bugün agresif geldin eve ya? Videonun başlığı Paşa bugün eve çok agresif geldi. Neden? Bilmiyoruz. Siz biliyorsanız söyleyin. <laughs> Kesin manita yapamadı. <laughs> Paşa manita yok. Manita yok, ondan mı kızdın sen herkese? Tamam sakin, sakin, sakin. Sakin paşa. Paşa gel yerine yat sen bence ya. Hadi gel. Gel. Anneciğim <laughs> sen oyun mu istiyorsun? Ne oluyoruz? Uh, uy, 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 uy. Kızacak şimdi. Gel. Hadi karpuzum. Karpuz. Karpuz hadi ya. <laughs> Diyordur kız Ayşe o zaman sen paşa değil de karpuz koysaydın ismimi. <laughs> Oğlum kafan karpuz gibi olmuş. Çok güzel olmuşsun. Yakışıklı, iyice yakışıklı olmuşsun. Yaşını aldıkça daha da mı yakışıklı diyor? Ne bu? Anlamadım ama dur bakalım. He he öyle oluyor. Ana bugün yer değiştirdi bizim paşa. <laughs> Paşa orada nasıl yatacaksın? Hiç akıl var, mantık var. <laughs> Aklın var da mantığın yok galiba. <laughs> Oğlum manyak mısın sen burada? O minder var ya orada. He? Hadi gel. Gel. Mindere gel, mindere gel. Hoppa. Bak minderi var ne güzel. Manyak gitmiş orada kuru yerde yatıyor. Bak bu böyle manyak he. Etrafa gidiyor geliyor yatıyor kalkıyor yiyor. Etrafa gidiyor geliyor <laughs> kalkıyor yiyor. <laughs> Ay çok uzattık videoyu. Konuşuyoruz biz habire ama böyle on bir dakika olmuş. <laughs> Sıkmayalım, hiç gerek yok. Ben Paşa'yla hep böyleyim çünkü. Diğer kedilerimle de tabii. Habire konuşuyorum. Bunlar diyordur manyak mı acaba bu bizle konuşuyor bu kadar? <laughs> Konuşuyorum lan, ne olmuş? <laughs> Kime ne? Benim kedim değil mi? Konuşurum. <laughs> Değil mi Paşa? Ayşe bizle konuşuyor desene. Şaka maka bir tarafı. Hakikaten yemeğini yesin bence.